Evet, 7.40 ADN'nin yanında Ferhat Bey ile beraberiz. Firma sahibi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçen sene başına imalatına başladığımız model artık son dokunuşları da yaptık. Buraya getirdik. Tam imalata bu sene başladı. Yani Mayıs, Haziran ayı itibariyle imalatına başladık. Ufak tefek eksikleri vardı. Onları yaptık. Artık buraya da getirdik. Şu an imalat devam ediyor yani. Şu an izlenimlere baktığınız vakit, müşterilerden gelen izlenime baktığınız vakit epey bir iyi yol alacak gibi duruyor. Yani güzel olduğunu düşündüğümüz için zaten piyasaya sürdük. Güzel de tekne. İnşallah hak ettiği yerlere çabucak gelecek.
İnşallah taş gibi de tekne olmuş yani.
Elin acımasın.
<laughs> Biraz acıdı. <laughs>
Şimdi biraz daha balıkçılık üzerine yapılmış tekne bu. Yani donanımlara baktığım vakit zaten her yerde kamış koyacak yerler, divarlar ona göre yapılmış, canlı balık divarı var. Yani daha çok balık üzerine yapılmış bir tekne bu. Ama hani gezi olarak da en azından iş görebilecek, yani kısa çaplı konaklamalarda iş görebilecek bir kabini var içeride. Yani iki kişi, üç kişi rahat edebileceği bir kabini var. Tuvalet koyulabiliyor. Tam böyle kamaralı tekne havasını vermiyor ama iş görüyor. Yani işini görüyor. Ama genel manada bu balıkçı bir tekne. Yani mesela iki küçük çocuğunuz var, iki yetişkin sizsiniz ve cumartesi günü dediniz çıkalım, akşam kalalım, pazar günü de dönelim. Onu çok rahat karşılayabilecek tekne. Ama bu bir hafta olmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani vermek istediğim örnek o. Yani bir hafta bu teknede gece gündüz konaklayamazsınız ama bir günlük, iki günlük konaklama çok rahat yaparsınız. Yerleşim itibariyle tam arada kalan bir model bu. İkisini de bütün özellikleri bir arada koymaya çalıştık.
Evet.
Ve iyi olduğunu da düşünüyoruz yani bakalım.
Çok güzel.
Özellikle dikkat çekmek istediğim şu havuzluk.
Evet.
Yani kameradan arkaya kadar biz 3 kişi şu an. Yani bir 3 kişi daha çok rahat durabilir. Yani bunda siz oltalar müsaade ettiği sürece, yani akmıyorsanız 6-7 kişi çok rahat sağlı sollu avlanabilirsiniz.
Evet. Hardtop da yani çok kullanışlı duruyor.
Bu hardtop işini biz normalde T-top'la çıkarttık ilk tekneyi. Yani standart donanımsa da T-top var. Hardtop istenirse bunu ekstradan yapıyoruz. Hardtop da bu teknede ihtiyaçtı. Yani en çok görseli tamamlamak adına bir ihtiyaçtı. Ve yaptık. Bu sene bunun modelini yaptık. Fuara gelmeden önce yaptık. Getirdik. Aldığımız tepkiler çok iyi. Kendimiz de beğendik zaten, öyle getirdik. Bakalım herhalde muhtemelen hep hardtop'la gidecek. Yani T-top'la gitmeyecek.
Yani görünüşü de dışarıdan gerçekten çok böyle havalı duruyor. Öyle diyorlar ya, yani çok cool duruyor. Yani işlevi önemli. Tabii ki duruşu da önemli ama yani bizim için işlevi önemli. Ben çok işlevsel buldum hardtop'u da.
Tabii bunda mesela yani iç aydınlatma, müzik sistemi, sonra müzik sistemi detayları, bunların hepsi hardtop'a koyuldu. Yani aşağıda herhangi bir şey yapılmadı. Hardtop'ta bütün işler görülüyor.
Tabii yukarı topluyor.
Kamışlıklarınız var. Onun dışında <clears throat> baş tarafta böyle bir dolap yapıldı. Mesela can yelekleriniz. Yani sürekli kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz bir ekstra bir dolabı da var. Yani mesela şöyle söyleyeyim, şurada ekranda büyük bir balık burcu var. Bunda 16 inç balık burcu var. Onu buraya koyabilirsiniz. Öyle bir şey de olabilir. Şu Bu kapak açılır, bu kapağın altına ekranı koyabilirsiniz. Şuraya.
Anladım.
Anlatabildim mi? Yani çok fonksiyonel. Aa, onu koymazsınız, bu şekilde dolap olarak kullanırsınız burayı.
Yani şu 16 inç, bu bile 9 inç gibi duruyor yani <laughs> burada. Yani konsolun büyüklüğü ve işlevselliği gerçekten hoşuma gitti. Kamera burada herhalde. Bakabiliriz değil mi?
Kameramız orası.
Ya dışarıdan baktığında kameralı tekneymiş gibi durmuyor.
Açık güverte duruyor.
Değil mi? Yani açık güverte duruyor. Ondan sonra içine binince aa kamera da varmış diyorsunuz. Yani
Şimdi dışarıdan dediğim gibi baktığınızda bunu sadece konsol sanıyor.
evet, sadece konsol gibi duruyor yani.
Ama kapıyı açar açmaz bir de tuvalet de var içeride. Yani insanlar şok oluyor. Bunu nasıl sığdırdınız buraya diyorlar.
Evet.
İşte de tekne çok geniş bir tekne olduğu için rahat rahat oldu burada.
Yani o burada 3 kişi rahatça yatabilir yani.
3 kişi rahat yatabiliyor.
Ben şimdi 1.80'e yakın boyum var. Çok rahat uzanıyorum.
Bakalım istiyorsan bir içeri.
Gireyim mi?
Buyurun bak.
Abi baksana. Şu an ayaklarım değmiyor. Hani kafamın orada da yaklaşık bir 15 santim bir pay var.
Gayet geniş.
Bence gayet geniş. Tuvalet burası herhalde.
Evet, tuvaletimiz de burada.
Tamam. Yani
Kapağı kaldırırsın.
Bir kapağını kaldırırsan.
oo süper. Abi burası bayağı bir toplamış yani. Kafan da çok yukarı vurmuyor gibi. Hani böyle iki büklüm de değilsin içeride. Rahat hareket edebiliyorsun.
Hani rahat rahat girip çıkabiliyorsun. Ya tamam, içeride mesela ayakta sadece giriş kısmı bir değil, diğer taraflarda ayakta duramıyorsunuz ama yatağa oturduğunuzda da kafanız değmiyor.
Evet yani orada bayağı bir pay oluyor. Zaten önemli olan bu sefer yani klostrofobi yaratıyor bazı insanlarda. Hani böyle kapalı alana girdi mi sanki gırtlaklanıyormuş, boğazlanıyormuş hissi veriyor.
Kapağı.
Bence çok ferah olmuş.
Kaptan koltuğunda işte o konaklamalar için veyahut da mesela sabah balığa gittiniz, öğlen bir şeyler yiyeceksiniz. Bunu yapabilmek adına böyle bir ocak dolabı sistemi yapıldı. Yani burada tamam hani kalkıp da bir karnıyarık yapamazsın.
<laughs> Biz yaparız abi.
Ama bir patates kızartması.
Menemenini yaparsın.
Menemen yaparız.
Ya pratik yemeklerini çok rahat yaparsınız.
Balığını kızartırsın. Kalamarını kızartırsın.
Bu buzdolabı tabii hani tedarik durumuna göre şekli değişebiliyor bunun. Bu biraz normalde taktığımızda bir tık küçük.
Hmm.
Kompresör sığmadığı için boyutunu almak zorunda kaldık. Ama normal tedarik ettiğimiz buzdolapları biraz daha büyük.
Daha büyük. 50 litre oluyor.
50 litrelik aynen.
50 litrelik oluyor, evet. Abi zaten ya bu da yeter de tabii daha fazlasını isteyenler için yer var en azından. 50 litre sığacak kadar yer var.
Aynen güzel. Şu alan olduğu gibi müsait işte.
O süper.
Bu amortisörlü bir kapak. Burası benzin tankının olduğu yer. 150 litrelik yakıt tankı var.
Oo, süper.
Bu zaten teknede direkt koyularak geliyor. Onun dışında ufak bir alan kalıyor. Yani hidrofordur veyahut da başka aksesuarlara koyabileceğiniz ufak bir alan kalıyor ama yani ne kadar kullanılır?
Amortisörlü olması da güzel. Çünkü bizim kafaya çok kapaklar düşüyor.
Kapak çok ağır bir de.
<laughs> Abi bu düşmesin.
Yani amortisör olmasa kalkmaz.
<laughs>
<laughs> Bu yan taraflar var.
Evet.
Sağlı sollu. Bunlarda mesela amortisör yok çünkü gerek yok.
Gerek yok.
Levrekleri yatırabiliriz buraya.
Ha, bunları levrekler için abi. Levrekler için.
Levreği yatıracaksın içine.
Tamam, süper.
10 kiloya kadar, 12 kiloya kadar güzel bir şey.
Alır alır.
Yani kapağın büyüklüğünü de üstündeki metreden şey yapsınlar.
12 kiloya alır. Evet. Burada bir 120-130 santime yakın bir
130, 120 santim civarında kapak.
kapak var.
Aynı kapaktan burada da var.
Burada da var. Sağlı sollu.
Aynı şekilde.
O zaman şimdi bir 14 kiloluk levrek, 12 kiloluk levrek de buralara koymamız gerekecek. Abi sen ne yapıyorsun?
Bayağı fazla alır.
Bizi çok daldırtmaya çalışıyorsun galiba.
Şimdi bir de gelelim koltuklarımıza.
Şimdi bu da
Oo, burada
şimdi balık tutarken özellikle biz jig avı çok yapıyoruz biz.
ben bunu görmedim.
Ve sürekli bir efor sarf ediyorsun. İster istemez de yoruluyorsun. Yani oturup böyle dinlenebileceğin alan lazım teknede illaki.
Tabii ki.
Şimdi arkada 3 tane oturak var ama hani kalabalık gittiğiniz vakit oturacak pek fazla bir yer kalmıyor. O yüzden de bunlar yapılıyor. Bu tamamen hani kişi özel. Eğer müşteri isterse ben kalabalık giderim, hani 5 kişi 6 kişi giderim balığa derse bunlar koyulabiliyor. Aynı şekilde burada da var. Bu çok soru geldiği için söylüyorum.
Hı hı.
Yani yanlış anlamayın. Bu mekanizmalarla alakalı insanların kafasında tereddütleri oluyor. Bu mekanizmalardan vince bağlayıp tekneye kaldırabilirsiniz.
Oo, o kadar sağlam, sağlıklı.
Yani çok net konuş.
Vallahi elinize sağlık. Ya ben bunları görmedim ha. Şimdi siz söyleyene kadar hiç dikkat etmedim.
Şimdi sivri olmayacak.
Ya zaten böyle bir şey de lazım. Yani buraya tamam bir koltuk yapıyorsun, sabit bir koltuk yapıyorsun ama bu sefer de hareket alanın kısıtlanıyor.
Hareket alanı kısıtlandığında da hoş olmuyor yani.
Ya aynen hani buradaki avantaj şu, siz özellikle de yani jig avları, bek avları değil de jig avı yaparken sürekli 45'lerin kenarında şu hareketi yapıyorsunuz.
Böyle olması bence çok mantıklı ve
Ya burada oturak olduğunu düşünün ve sizin avlanacağınız yerler kısıtlanıyor.
tabii ki yani
Burada başlıyorsunuz avlamaya.
şu alanı kullanamıyorsun.
Ama orayı kullanamıyorsunuz.
Burada iki kişi daha avlanır yani çok rahatça.
Burada çok rahat şöyle şey yapıp sürekli hareketinizi yapabiliyorsunuz yani. Bir yerden balıkçı olduğum için.
Süper. <laughs>
<laughs> Bu teknenin şöyle hani bütün dizaynı direkt bizim dükkanda, atölyede kendimiz tarafından yapıldı. Yani bizzat kendim uğraştım bununla. Tabii balık işiyle de uğraştığım için biraz ona yönelik bir tekne yaptım ister istemez. Çünkü sizin nasıl bir hayaliniz varsa ben de hayaller olan bir insanım, anlatabiliyor muyum?
Muhakkak.
Bu teknede en sevdiğim yer şurası, baş tarafı. <coughs> Şimdi normalde kamaralı tekne yaptığınız vakit bu yürüyüş yolları yukarıda kalıyor. Yani böyle kalıyor.
Evet. Evet, yukarıda kalıyor.
Yukarıda kaldığı vakit orada pek avcı olamıyorsunuz. Yani av yapamıyorsunuz. Çünkü dayanacak bir yeriniz yok. Ama bu teknenin işte güzel tarafı bu.
Buradan destek alabilirsiniz.
Yani burada da avını yap.
Muhteşem.
Ve
Zaten sanal çapa kalkıyor zaten.
bu sanal çapa kalkıyor. Biz avlanırken bu burada değil. Ve şurada oturarak avını yap. Anlatabildim mi? Öteki türlü U oturma grubu oluyor baş tarafta mesela açık güvertelerde. Yine arada bir oturak engeli ve sizi yoran bir av şekli oluyor. Bunda öyle değil.
Evet. Yani bence çok ince düşünülmüş olması gereken bir şey bu. Diğer teknelerde çok denize düşen gördüm.
Düşersiniz yani.
Yani burasının yüksek olması, burada tutunama çünkü her zaman güzel havaları bulamıyorsun. Kayıyor, deniz suyu geliyor, işte ne bileyim bir yerde bir köpük zıpkın gideceğiz, dalış elbisesini giyerken bir köpüklü suyla giyiyorsun. Orada güvertenin kaymasına sebep oluyor. Küt denize. Yani <laughs> Allah göstermesin ölen kişiler bile var bu yüzden.
Tabii son zamanlarda hatta başımıza geldiydi. Bodrum tarafında oldu.
Tabii yani şu olay gerçekten müthiş bir detay.
Ya bir de şeye düşün. Mesela bu çocuğun var diye.
Hı hı.
Küçük çocuğunla gittiğin vakit o çocuk için de çok büyük bir güvenlik. Yani istediği gibi çocuk gezer, kafanız rahat olur.
Tabii buraya file bile koysan, yani şuraya bir file bile koysan, hani oradan bile sarkmasını da engellersin.
Yani
Zaten buradan kesinlikle tırmanıp atlaması <laughs> lazım.
ya en azından hani kendi becerisi olmadan hani bu tehlikeye girme şeyi yok, ihtimali yok. Hani gelip buraya tırmanıp atlaması lazım.
Tabii ki.
Bir de öteki türlü yani yüksek güverte olduğunu düşün. Ayağa kaydım gitti. Burada ayağa kaysa hemen teknenin içine düşer.
Kesinlikle. Tabii en azından burada yani süngerler de var. Yani bir kafasını kolunu bacağını çarpacak da pek bir yer yok. Yani anca bu köşelere denk gelir.
Yok çok kesin köşelerimiz yok. Yani o yönden sağlam.
Hı hı. Evet, ben radyuslu gördüm tekneleri zaten. Vallahi çok güzel, çok şık. Albenisi olan bir tekne yapmışsınız. Elinize kolunuza sağlık.
Evet.
Ve baş tarafta bir oturma düzeni var. Bu da genelde hanımların daha çok kullanacağı bir alan diye düşünüyorum. Yani
Evet.
Masanın üst kısmı balıktan ziyade ana.
arkadaşları burada oturup, tabii biz arkada avlanırken onlar burada ne yapıyorlarsa işte dedikodu mu yapıyorlar, ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Artık onlara kalmış.
Hayır.
<laughs>
Mesela hardtop'ta düşünün, biz şimdi buraya subwoofer koyduk.
Hı hı.
Ama oraya mesela bir ekran koyulabilir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani burada oturanın keyifle vakit geçirebileceği bir ekran da koyulabilir.
Yani bir televizyon.
Veyahut da balık bulucunun ekranı yansıtılabilir orada. Burada avlanan insan da balık yazıyor mu yazmıyor mu bunu görebilir. Yani oranın şekli ona göre yapılıyor.
Şimdi onun sıkıntısını biz çok yaşıyoruz. Genelde mirror ekran yansıtma kullanıyorum ben. Şimdi tablete yansıtıyorum. Öndeyken mesela balık bulucunun ekranını göremiyorsunuz. Yani arkaya baktığı için. Yani o çok önemli bir detay.
Ya onu da yine kendimden biliyorum. Yani baş tarafta avlanan balık bulucuyu göremeyenler, Sayın Şerefoğlu gibi mesela. <laughs> Sayın Gayer yazıyor mu, Sayın Gayer yazıyor mu sürekli böyle akça veriyor. Ya oradan bakacak, görecek.
Öyle ben de hanıma diyorum ya yazıyor mu şey geldi mi işte atlıyor mu falan. Yani ya öbür türlü tableti alıyorum. Bu sefer tableti yanıma koyuyorum. Tabletten ben de takip ediyorum ama bu çok mantıklı. Yani buraya bir ekranla onun takibini de yapmak çok önemli bir detay.
İnce düşünülmüş bir detay bu.
Kesinlikle abi.
Balık kullanan adam, işte balık avlanan adam bile düşünebilir.
Ya zaten bu talepleri bu işi yapan kişilerden duyup ona göre o hassas dokunuşları yapmak gerekmiyor mu sizce? Yani
Aynen öyle. Yani abi bir yerde de kullanıcı olmak çok önemli. Yani bir ürünü yaparken ezbere yapmamak gerekiyor. Biz yaparken işte onu yapmıyoruz, ezbere yapmıyoruz. Birebir yaşıyoruz, birebir kullanıyoruz ve ona göre tekne yapıyoruz. O yüzden zaten bu başarıyı yakalamamızın en büyük sebebi o. Yani biz aynı zamanda tekne kullanıcısıyız. Sporları yaptık zamanında, balıkçıyız aynı zamanda.
tabii ki.
Yani bir tekne nasıl olması gerektiğini iyi biliyoruz. Ve müşterilerimizle de diyalogumuz çok iyi. Varsa bir hatamız, hatasız olmaz sonuçta illaki bir şeyler.
Olmuyor tabii.
Bu hatamız, yani yapıcı eleştirilerle tekne modellerimizi buraya kadar getirdik. Yani çok fazla eleştiri almadık çok şükür. Ama olanı da ne gerekiyorsa yaptık ve bu hale getirdik.
Bence daha da güzel işler yapacaksınız. Eminim yani.
Artık bakalım motoret olaylara girmeye başlayacağız herhalde.
2025'te sürpriz şeyler olabilir. Bizi izlemeye devam edin.
Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır mı?
Yapacaklarımız için çok ufak detaylar kaldı. Yani o detayları hallettik. 2025'te belki olmayabilir. Ekonomik durum da malum. Yani yeni bir yatırım yapmaya çok elverişli bir ortam yok şu an. Ama ortam düzelmeye başlarsa var tabii ki planlar var. Yani altyapı hazırlanmış durumda, planlarımız var.
Elinize kolunuza sağlık tekrardan.
Sağ olun.
Çok hoş olmuş.
Evet, burada da arkadaşlar canlı livar bölümümüz var. Bu şekilde canlı yaşatma livarımız oldukça geniş. Teknenin zaten İç kısımları oldukça geniş. İçerisine rahatlıkla girebiliyorsunuz. Rahat bir şekilde. Bu tatlı su tankı, duş sistemi mevcut. Yakıt sistemi zaten arkada. Pis su tankı da buraya eklenebiliyor arkadaşlar. Diğer tarafta da akülerimiz mevcut Alper Beyciğim.
Tabii ki tutayım.
Ben size de vereyim. Gelelim diğer teknelere.
Evet.
5.90 önce benim kendi teknemden başlayalım.
Ha, tanıdık olsun diyorsun yani.
Tanıdıktan.
<laughs> Tamam.
Zaten bir farkı yok zaten. Sadece alt kabuk aynı, üst kabuk değişiyor.
Üst kalıp değişik değil mi?
Evet.
Burada T-Top'ta herhalde bir farklılık var.
T-Top'ta bunlarda mesela kolonlarımız mevcut. Dokunmatik zaten ledlerimiz yanıyor.
Oo.
Aç kapa şeyi. Çoğu T-Top'ta olmayan sunroofumuz var burada. Buradan baktığın zaman her etrafı görebiliyorsun dışarı. Gerçekten tank gibidir ha. Alper'cim ayaklara sağlık, geldin, ziyaret ettin bizi.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasın.
Kaç sene oldu görüşmeyeli, bayağı oldu.
Evet. Yani böyle fuarlar...
En son şeyde görüştük işte. Yalova'dan sizin geldiğiniz zaman Kalkan Merası'nda. <laughs> Ben zaten demiştim onlar dedim burada balık kalmadı, bitirdik hepsini diye.
Abi siz bitirmişsiniz sonra bizi çağırıyorsunuz. Yani yapılmaz yani.
Ben biliyorsun ben de zıpkın konusunda meralara sıkıntıyımdır yani. Ben hemen kolay kolay biraz.
Vallahi verdiğin bu değerli bilgiler için gerçekten teşekkür ediyoruz. Yani şimdi çoğu arkadaşın kafasında soru işaretleri vardı. Yani VİYA BOAT kendini kanıtlamış bir marka sonuçta.
Kesinlikle.
Yani en azından birilerine o soru işaretlerini ortadan kaldırdıysak ne mutlu bize. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim tekrardan.
Çok sağ olasın. Kendine iyi bak.
Sağ olasın.
Hadi görüşürüz.
Marmaris'e yolun düşerse her zaman bekleriz Bozburun'a.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bizim tekler biliyorsun Bozburun'da yapılıyor.
Biliyorum evet.
Hanımı da alacaksın, geleceksin.
Geleceğiz.
Kalacak yer var. Sıkıntı yok yani, bekleriz.
Eyvallah, çok sağ olasın.
Ama meralar biraz derin meralar.
Sıkıntı yok.
Ben bunu 20'ye indim, daha ondan sonra gitmiyor.
Ben şimdi... Abi antrenmanlara başlayacağız.
Öyle öyle.
Yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ederim.
İyi, sağ olasın kardeşim.
Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Eyvallah.
Eyvallah. Sağ olasın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Videoyu da bir zahmet beğenin artık.
Tabii.
<laughs>
Beğenmeden olmaz.